Here you go.
Welcome to life in North America. Kar fırtınasına uyandık. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi ben size yolu ve diğer insanların evlerini göstereceğim. Çok soğuk. Evet, Kuzey Kutbu'ndaki bir Amerikalıya bu şartlarda nasıl yaşadığını soruyoruz. Hey sir, sir, could you explain the <laughs> lifestyle in Northeast America? <laughs> Sir, please.
Stop.
<laughs> Vatandaş konuşmak istemiyor ve soğukla mücadele ediyor.
Babe,
Şu anda çok sinirli. Sir,
we're gonna be doing this tonight, late. All right?
vatandaş bu görevi bana...
They're gonna be complaining.
Vatandaş oyun oynamak istemiyor ve bir an önce temizlik yapmak istiyor fakat... Aa, sırtıma kadar. It's in my back. <laughs> Evet arkadaşlar, gazetecilik zor şartlar altı oldu. Gazetecilik zor şartlar altın. Soğuktan dilim dondu, konuşamıyorum. So, you look like an old man. <laughs> What are we doing, Jay?
We're shoveling the driveway because we don't have a snowblower.
You know what we decided to do today after we shovel all this driveway?
Get a snowblower.
Yes, we're gonna get a f***ing snowblower because this is insane. Çok yorulduk ve üşüdük ama yılmak yok. Şu kısmı bitireceğim biraz sonra. Şu anda Jay bir mola verdi.
You gonna help me?
Yes, I will help you. New York, Boston ve Maine olmak üzere genelde böyle.
Evet, 2 saat boyunca garaj önünün sadece 3'te 1'ini temizleyebildik. Bu biraz bizim suçumuz çünkü kar fırtınasının geleceğini biliyorduk. Kar temizleme makinesi alabilirdik fakat üşendik, almadık. Çok yorucu ve soğuk bir iş. Tabii ki karın içinde atlayıp zıplamak eğlenceli ama işin yarısından çoğunu daha yapmadık bile. Şimdi küçük bir ara veriyoruz. Küçük bir ara demişken Amerika'da apple cider, sıcak apple cider çok meşhur. Bildiğiniz elma suyunu microwave'de bardaklarda ısıtıp içiyorsunuz. İçine isterseniz alkol de koyuyorsunuz. Şimdi biz bu arada biraz sıcak elma suyu içip dinlendikten sonra gidip devamını yapacağız. Ve hava daha da soğumadan şimdi bitirmeyi planlıyoruz. Evet, kar temizleme makineleri geldi. Almost done, Jay. Close. Close. Ha, finally.
Did it.
Woo! Garajın önünü temizledik. Yaklaşık 3 saattir uğraşıyoruz. Benim pilim bitti. O yüzden ben eve gideceğim. Ağzım donuyor. Gerçekten ağzım dondu. <laughs> Konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, benim pilim bitti. <laughs> Ağzım dondu. Bildiğin çenem dondu, konuşamıyorum. Balkonum tekrar karla doldu ama bunu C'ye bırakacağım. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.